Arkadaşlar daha yeni öğrendim.
Bu film dümdüz bir halattı sonucuna varmış.
Arçelik virüse bir bakmalıyız.
Ardından bu gözleri bağlı altı çocuk her biri kendi fikrinde katılaşan ve ısrarlaşan bir tartışmaya tutuşmuşlar.
Hepimize, hepimize, hepimize.
Hepimize
Çocuklar
Bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar.
hızlandır burayı.
Herkese, her cebe, Arçelik'ten.
İşte böyle çocuklar iyice değerlendirmeden hızlıca karar verip peşin hükümlü almak gözleri bağlı çocukları
Aa! Durdurmadık mı lan biz? Ne oluyor?
Selam, bunu görüyorsanız
duruma
He he, uyarı uyarı. He, anladık, uyarı uyarı. Burada durduruyoruz. Yakın yakın. Oha, ne kadar yaklaşıyor bu. 800'e kadar yaklaşıyor.
Nereye daldın böyle Gülsüm?
Yok bir de mikroorganizmalarını da görseydik.
Yamacına bakıyorum. Çiçekler çok güzel açmışlar.
Bakın burada bir buna yüzleri var.
Kırmızı çiçekleri.
Bir de şu kırmızı yer var ya.
Çiçekler. Evet. Biliyorsun, kilimlerimiz onlar sayesinde böyle parlak ve güzel.
Şu mavi yere benziyor. Yani onu da söyleyeyim.
Yapalım mı? Ben artık çok yaşlandım. Ama bence artık senin de tek başına kilim dokuma zamanın geldi. Yapabilir miyim? Tabii ki.
Bakın bunu ters çevirdiğimizde ben bu Eçralik diye buldum.
Liza ile Kiraz'a da söyleriz. Sana yardım ederler. Bu sayede onlar da öğrenmiş olur. Yaşasın.
Eçralik.
Sabah erkenden.
Tersten okuyunca da Kilarçe. Kilarçe oluyor. <laughs> Kilarçe.
Da konaklayabileceğimiz bir alan var. Hadi kervan toplansın.
Selam, bunu görüyorsanız
He he, uyarı.
Arçelik reklamımızda bir sorun oluştu. Çelik karakterimiz şu anda hiç reklamlarda görünmüyor.
Başka detaylara ben bakacağım.
Sebebi reklamlarımızdaki sorun olduğu için hiç çelik reklamlarda çıkmıyor. Bu uyarıyı dinlediğiniz için teşekkürler.
Arkadaşlar şunu görmeliydiniz.
İçin hiç
Ne tarafa gidiyorsun?
Hızı yavaşlat.
Tepenin oraya çıkıyorum. Bugün koyunları orada otlatacağım.
Ben de o tarafa gidiyorum.
Bu kadar ya. Aa, bu
Beraber gidelim.
Ne yapacaksın bu saatte orada?
şeymiş. Bunu ya böyle değildi.
Kırmızı çiçeği toplayacağım.
Aa, bu 2x. Bu normal. Oğlum bunun yavaşı yok mu?
Kalkayın artık, çok ağırsın. Ama çok keyifli. Ne olur biraz daha taşıyayım. Hadi ama daha çok işimiz var. Su doldurmamız lazım.
çelik reklamlarda çıkmıyor.
Hadi. Kanıtlayacağım.
Bu uyarı
Gördünüz mü? İnşallah gördünüz.
hiç sebebi reklamlarımızdaki
Topladığım çiçekleri yiyorlar.
Durun. Ay, dislike atmak istemedim.
reklamlarda görünmüyor.
Daha bekleyecek miyiz? Hayır. Bakın işte kırmızı çiçekleri geliyor.
Sebebi
<laughs> Kırmızı çiçeği mi? Çok komik. Aynı kırmızı gibi. Kilimlere kırmızı rengini verdiği için kırmızı demişler.
reklamlarımızdaki sorun olduğu için hiç reklamlarda çıkmıyor.
Çok yoruldum. Eline sağlık Gülseli.
Bu uyarıyı
Gördünüz mü arkadaşlar? Durduramadım ama umarım görmüşsünüzdür. Videoyu siz de yavaşlatıp bakabilirsiniz.
Ve bundan sonrası
dinlediğiniz için teşekkürler.
Gel bakalım Maysa. Dokuma tezgahına alalım.
Şura niye bozuluyor? Ekran da tüplü televizyon gibi bozuluyor. Tüplü televizyonlardan da iyi değil.
Beyaz Arçeliklerin neredeyse tamamı artık A sınıfı.
La bu niye bozuluyor?
Yani en az elektrikle en çok performans sınıfı.
Ekran bozularak oluyor.
A sınıfı beyaz Arçelik'lerde fiyatlar da uygun,
Burada donuyor zaten.
Dede neden kirpikleri var?
fiyatlar da A sınıfı.
Yere değdiğinde
Gördünüz mü?
kırpip sesi çıkarttığı için.
Çeliğin diğer versiyonu çıktı.
<laughs>
Ve sonra böyle oldu. Yani ben bunu da buldum.
Selam, yine reklamımızda sıkıntı yaşadı.
Benim işim bitti. Olur mu?
O yüzden reklamlarımıza engelleyici ekledik.
Daha çok işimiz var. Daha karıştırıp kıvamını tutturmamız lazım.
Son anda dur bir dakika.
Sonra kilim dokuyacağız. Ama benim kardeşime bakmam lazım. Dokumaya yetişirim. Ah biraz daha. Peki sen bilirsin.
Yine ekstralik çıktı. Yeni bir oyun ile tasarla part 1.
Gel bakalım. Nerede? Kardeşine bakmaya
Dokuyacağın desenlere karar verdin mi?
Robot okul arkadaşım Ali'yi sayıklıyor.
Aklımda bir şeyler var. Ama tam emin değilim.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Yatağı açıp.